Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, kanalıma ve yeni bir C S bir altı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölüme, gerçekten ilk bölüme çok e, talep çok büyük oldu arkadaşlar. iki yüz geçti izlenmesi. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Ee, yani çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani iki yüz bizim için büyük bir sayı. Onda o bizim takım var, değiştiler ha. O da A P'li bekliyor herhalde. Ananı sikeyim. Korktum, orospu çocuğu pusmuş buraya. Bu sefer gene tırt oynayacağız herhalde ya. Baksana şerefsiz pusmuş. Abi adamlar var ya. Ha tamam. Yo, bombayı buraya mı kurdular? Yo. Ha, adam avlıyorlar artık. Adam avlıyorlar yani. Kötü başladık ama biz takım taşırız arkadaşlar. Eyvallah. Takım bizde. Abi çekiyorum A K'mi. Hızlı abi, hızlı A P bakar, A P bakar. Bakmadı A P. A P kalmış aklımızda. A P, A P, A P. Burada abi. Bak karşıda gördüm bir tane. Ah be, arkadan gelmiş. Birini aldık da yerini alamadık. To rise to win. M dört alalım bir. Ah ya abi, biz abi bunlar çok berbat oynuyorlar ya hiç. Yani öyle abi, onlar abi biz daha fazlayız aslında sayı olarak da elemanlar karşı takım iyi oynuyor yani. Bunu yapabileceğimiz bir şey yok. Ya ro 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 ro. Keleş alalım ya. Arkadaşlar bu arada bıçak harikaymış. Biz ne shift'te pikliyoruz abi? Chat bomba burada.
Sakin abi, bomba burada. Oo var ya, biz deştiler, ben bok alırım bunları. İzle abi izle. Hepsi buradan gelecek. Hunter gitti. Ah be ya. Amına kolum ne oldu? Harbi bıçak mükemmelmiş ya. Adamda A P var ya. Burada A P mi geliyor? Vermeyin abi, vermeyin. Çok güzel. Abi fight nerede? Aa siktir. Aldık birini, o onu aldı. Orospu yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz gene üç kişiyi aldık yani. Oo biz teröriste geçtik şimdi. Tamam okey abi okey. Ha, bizim takım teröriste geçti ama şimdi yani, tabii aynı takım. Bunlar hiç vermezler. Abi bunlar hiç vermezler bu sefer. Hiç ve aşırı hiç vermezler abi. Biz hiçbir bok yapamayız. Şuradan bir bakacağım, yok. Of çok güzel abi. Oyun kastı. O A P'li galiba. Arkamız var mı abi? Abi amına kodum oğlu nasıl vurdu lan bizi? Abi adamın görmedik ki adamı. Aa adam uyandırdı bizi ama neyle uyandık? Tabancayla uyandık. Hoppala. Neyse silah milah yok mu lan hiçbir yerde? Aha M dört. Bu arada arkadaşlar bu public'te yani bu her sunucuda var neredeyse uyandırma var. Yani uyandırma dediğim şey yapma.
O rezilliğe bak bizim. Rezilliğe bak, rezilliğe. <laughs> O nasıl sprey amına koyayım? Abi keleş ya, her zaman keleş yani. Aa, harbi bıçak mükemmelmiş ha. Harbi bıçak mükemmelmiş. Şöyle bir az siktir. Oo vallahi bu. Biz mal gibi durduk orada ya. Niye durduysak. Aldık birini abi, çok güzel. Abi oradaki bizi görmedi. Amına kodum çocuğu ya. Yapacak bir şey yok abi, yapacak bir şey yok. Canımız azdı yani. Patladı mı bomba? Patladı abi bomba. Yes, round bizim. Abi çok salak bir durum fark ettim ben. Bu değişir mi bilmiyorum. Şu an biz C T başladığımız için abi hep roundları verdik onlara. Hassiktir, ne oldu lan? Oo neyse, yapacak bir şey yok. Biz C T başladığımız için abi roundları full verdik. Ondan ama şu an biz teröriste geçtiğimiz için biz kazanıyoruz olarak gözüküyor. Abi şu Glock da ne? Oğlum millet. Ne yo? Ha. Ben aldım onu. Aldık birini daha. Çok güzel. Abi ananı sikeyim. Lan. Oğlum H'ye bastım yanlışlıkla, tabanca alacağım diye amına koyayım biz. Ha tamam, G ile atıyor değil mi? Bomba bende dostum. Bomba bende dostum. Sakin ol dostum. Sakin ol. Sakin ol dostum. Ben kuruyorum dostum. Of orospu. Bunda bir şey var abi. Böyle vuramaz beni ya. Beni böyle vuramaz abi. İzleyeceğiz bakalım neye bakalım. Bakalım bakalım ne varmış bunda. Mal görmedi amına koydum sala. Oo, Christian. Oyun. Ya bu bu göt kafalı ne yapıyor? Adam çözüyor bombayı. Ha, salak. Cyberpunk D P Z it. Sen itsin. Orospu çocuğusun çünkü sen. Yani sen orospu çocuğusun. Amına kodum ne oğlu. Abi biz niye bir şey alamıyoruz?
Ha, ama manuel mi döndü artık amına koyayım? E, okey. Şu bıçak harbi çok güzel ya. Bunu her defasında söylüyorum ama harbi çok güzel yani. Oğlum. Bizim abi oyun kasıyor. Ateş ettiğimiz zaman niye öyle? Yani oyun ateş ettiğimizde kasıyor arkadaşlar. Yani bu niye böyle? Biz kırk dört F P S oynadığımız için mi? Abi ben alırım, ikisini alırım abi. Ben girersem ikisini alırım abi. Okey. Sakiniz abi. Bir kişi kaldı. Rahatız baba. Salla salla. Bıçağa bak gelmiş. O bıçak yok, bıçaklamamış. Ediz. Ediz. Team full backup. Vurduk valla. Ş ş ş. Lan! Hay sikim böyle keleşi. Abi var ya, rezilliğimizi <laughs> görmeniz lazım. Heh geldi. Bu niye gelmemişti abi deminden? Bombaya bak be.
Çok güzel abi. Çok güzel abi. Ah be ya. Ah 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 ah. Ah ah ah. Ah ah ah. Ah ah ah, tamam, çok güzel. Yeniden kaldırdılar abi. Oyun P U B G'ye döndü. Ama e, bu özellik güzelmiş. Bu oyun niye kasıyor ateş ettiğin zaman? Onu bir yazın amına koyayım. Böyle yani çözebilirsin falan diye. Abi bizim rezilliğe bak. Bizim rezilliğe bak. Patladı bomba da Allah'tan. Patladı bomba Allah'tan. Yeah, to rise to win, to rise to win. To rise to win, by here we go. Win, win, win. Tamam, boş yapmayacağım. Ama bir şey diyeyim mi? Bıçak harbi efsaneymiş. Bıçak harbi. Bıçak harbi efsane bacı. Hani bıçak harbi efsane. Bıçak harbi efsane acı. Abi vurduruyor mu vurduruyor. Bıçak vurduruyor kardeşler. Bomba bize değil mi? Ay amına koyayım. Çok güzel. Abi kurun bombayı hadi ya. Bomba kimde abi? Ya amına koyayım, adam var sandım, bomba attım ya. Hadi abi şu el alalım son artık hadi. Hadi oğlum biz mükemmel bitirelim. Ah be ya, arkadakini görmedim. Çok güzel bu roundtu arkadaşlar. Harbi diyorum yani, benim için de Counter tarihi içinde, her herkes için de mükemmel bir roundtu. Kendinize ya videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yani böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.